Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde alfabe konusuna devam ediyoruz. Harflerle tanışmıştık. Şimdi okuma çalışması yapıyoruz. Hece okuma çalışması. Yeni bir tablo. Dördüncü tablomuzda harflerimizi ve seslerimizi okuyoruz. Evet, birinci gruba bakıyoruz. Evet, A, R ünsüzü var. Yine A pozisyon ortada ve sonda olmak üzere. Diğer taraftan ünlü harflerde farklılıklar görüyoruz. Ünsüzlerin okunuşuna bakıyoruz. Birlikte okuyalım. Ar, kar, ar, kar. Diğer taraftan yine sesli harf A kelimenin ortasında. Dikkat. Biraz farklı. Kar, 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 kar. Evet, tekrar okuyalım. Ar, kar, kar. Evet, bu tablomuzda A sesindeki farklı okumaları görüyoruz. Birlikte bakalım. Alem, alem, hala, hala, ala, ala, aşık, aşık, hakim, hakim. Evet, bu harfler ünlü sesler sözün başında pozisyon, sözün ortasında pozisyon ortada ve farklı okuyorum. Tekrar söyleyelim. Kar, kar, alem, alem, hala, hala, ala, ala, aşık, aşık, Hakim, hakim. Evet, diğer grubumuzda ünlü harfimiz E ve başındaki ünsüzler değişiyor. Sonda, pozisyon son. İ, ünlü harf artı N ya da M olarak değişiyor. Okuyoruz. Esin, esin, besin, besin, besim, besim, kesin, kesin, kesim, esin, besin, besim, kesin, kesim. Evet, tablomuzda ilerliyoruz. Diğer grubumuzda yine ünlü harfler ve ünsüz harfler var. Bakalım. Evet, burada da A pozisyon başta. A pozisyon başta. Hecede, kelimede okunuşlara bakıyoruz. Saten, zaten, paten, matem, patent, madem, keten, maden, esen, madden, desen, malen. Birinci sütunda A ünlü harfimiz farklı okunuyor. İkinci sütunda A sesli harfimiz farklı okunuyor. Birlikte okuyalım. Tekrar. Saten, paten, patent, keten, esen, desen, zaten, matem, madem, maden, madden, malen, Son grubumuzla sesli harf N, Ç pozisyon sonda. Başta ünsüz harfler değişiyor. Okuyoruz. Ödünç, övünç, gülünç, pirinç, bilinç, basınç. Evet, örneklerimizi tekrar okuyalım. Ödünç, övünç, gülünç, pirinç, bilinç, basınç. Evet arkadaşlar, bugünkü hece okuma çalışmasının dördüncüsünü okuduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.